Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hatta medla'il fecr. Sadakallahul azim. Şüphesiz biz bu Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen nereden bileceksin? O gece bin aydan daha hayırlıdır. O gece melekler ve Cebrail her türlü iş için iner de iner. O gece tan yeri ağarıncaya kadar bir esenliktir. Cenab-ı Allah Kadir Suresinde Kadir Gecesi'nin bin aydan daha hayırlı olduğunu buyuruyor. Peki Allahu Teala niçin Peygamber Efendimizin ümmetine böyle bir güzel geceyi vermiş? Bir rivayette Peygamber Efendimiz ashabıyla sohbet ederken şöyle söylüyor. İsrailoğullarından dört kişi seksen yıl boyunca hiç günah işlemeden sadece Allahu Teala'ya ibadet etmişler. Ashab bunu duyunca şaşırır. Ya Resulallah, biz amel noktasında onlara nasıl yetişelim? Bizim belki de o kadar ömrümüz bile olmayacak. Bunun üzerine Allahu Teala işte bu sureyi indirmiş. Yine başka bir rivayette önceki kavimlerin ömürleri Peygamber Efendimiz'e gösterilmiş. Peygamber Efendimiz de kendi ümmetinin ömrünün kısa olduğunu görünce, Ya Rabbi, biz ibadet noktasında, amel noktasında onlara yetişemeyiz buyurmuş. Bunun üzerine işte Kadir Suresi nazil olmuş. İşte sevgili dostlar, bu mübarek Kadir Gecesi'ni ibadetle geçirirsek bin aydan daha fazla ibadet etmiş sevabı alacağız inşallah. Ve bu ömür olarak seksen dört yıla tekabül ediyor. Bir rivayette Peygamber Efendimiz Kadir Gecesi ile ilgili şöyle buyuruyor. Kim Kadir Gecesi'nde sevabını Allah'tan umarak o geceyi ihya ederse geçmiş günahları affolunur buyuruyor. Hazreti Ayşe Peygamber Efendimiz'e yine söylüyor ki, Ya Resulallah, Kadir Gecesi'ne erişebilirsen nasıl dua edeyim? Peygamber Efendimiz de diyor ki, Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni.
Yani Allah'ım sen affedicisin, sonsuz kerem sahibisin, affetmeyi seversin, beni de affet diye dua et buyuruyor. Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın hangi gecesi olduğuyla alakalı da farklı rivayetler vardır. Bir rivayette Peygamber Efendimiz şöyle buyurur. Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son on günü tek gecelerde arayın. Yine Kadir Gecesi'nin yirmi yedinci gece olduğuna dair rivayetler de olduğundan Kadir Gecesi'ni yirmi yedinci geceye İslam alimleri sabitlemişlerdir. Umalım ki bu gece gerçekten de Kadir Gecesi olsun ve hakkıyla ibadet etmeyi, idrak edebilmeyi Cenab-ı Allah bize nasip etsin. Cenab-ı Allah Kadir Gecesi'nin kadrini bilmeyi ve bu gece yeryüzüne inmeye başlayan Kur'an-ı Kerim'i dilimizden kalbimize indirmeyi bize nasip etsin. Hepinize hayırlı iftarlar sevgili dostlar. Allah tutmuş olduğunuz oruçları kabul etsin. Ahirimiz evvelimizden hayırlı olsun.